Bir ara telefonumun yanımda olmadığını fark ettim ve telefonumun kaybolma sebebi de Dipali olmalıydı. Ama hemen telefonumu bulunca bir şeylerin ters gittiğini anladım. Ne olduğunu anlamamıştım ama Dipali'nin parti için fazla heyecanlı olduğunu hatırlamıştım. Bir olay çıkarmaya çalışıyordu, bunu biliyordum. Amacı buydu, bundan emindim. Ve seni partiye davet etmiş olduğunu da biliyordum. Ve sonra...
Sonra senin mesajın geldi. Mesajı kimin yolladığını anlayamadığım için sana telefon açtım.
Alo?
Madhu,
Sultan?
ne oldu?
Bir şey olmadı.
Beni partiye niye çağırıyorsun?
Ben mi? Neden seni partiye çağırayım ki?
Ama telefonundan bir mesaj geldi. Bana ihtiyacın olduğunu yazmışsın.
Mesaj mı? Ne zaman? Ben sana mesaj yollamadım ki.
Kim yolladı o zaman?
Sana mesajı kimin yolladığını anladım. Sultan, buraya gelemem.
Ama Madhu orada.
Lütfen Sultan, bana son kez yardım et. Sadece partiye gel.
Ama Madhu hala planının ne olduğunu anlamış değilim. O adam senden hemen şüphe etti.
Evet, şüphe etti. Sen partiye girdiğin anda ama şimdi benden şüphe eden tek bir kişi var ve o da Dipali. Arkey bugün Dipali yüzünden benden şüphe etti. Ve ben de onu kendi tuzağına düşürdüm. Gününü gördü. İstediklerinin tam tersi oldu. Dipali o evde yapayalnız kaldı. Ve Arkey bana gözleri kapalı güvenecek. Belki de güveni sonsuza dek sürecek.
Ama Madhu, bu yalan neden? Dipali'nin oyununu orada herkesin önünde ortaya çıkarabilirdin.
Artık Arkey'i çok iyi anlıyorum ben. Daha önce her ne yaşadıysa bundan sonra insanlara güvenmesi imkansız hale gelmiş. Eğer Arkey'in güvenini istiyorsan bunu onun yoluyla kazanman gerekiyor Sultan. Eğer drama olmazsa her şeyin yalan olduğunu düşünüyor.
İşte beni anlayabilmesi için biraz Arkey'e benzemem gerekti. O kadar. Sana hiç yalan söylemedim. Sadece olanları biraz çarpıttım.
Arkey'in güvenini neden istiyorsun?
Sadece güveni değil. Ben kalbini de kazandım. Şimdilik buna inanmıyor. Yine de bir gün kabul edecek. Ve bana tam olarak inandığı gün yine bir şeyin paramparça olduğunu duyacağız. Tek fark bu defa kırılan şeyin benim kalbim değil, Arkey'inki olacağı.
Hadi çıkalım. <laughs> Karıcığım, şu cekete baksana bir. Arkey'in eşyalarından çaldım. Güzel değil mi? Kış ayında çok işe yarayacak. Bunu da alacağım. <laughs>
Kenny lütfen. Madem delirdin beni de delirtme. Eşyaları topladığına inanamıyorum.
Ne demek istiyorsun? Ne sanıyorsun? Arkey bizi kovma konusunda şaka mı yapıyordu yani? Hadi karıcığım hadi. Toplan da buradan bir an önce gidelim. Yoksa Arkey bizi sokağa atacak hadi.
Kapa çeneni Kenny. Buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Hele o kız yüzünden asla. Ben bu evin geliniyim. Uzun zamandır bu evde yaşıyorum. Kimse beni bu şekilde evden kovamaz.
<laughs> Karıcığım, espri anlayışını sevdim. Böyle bir zamanda bile espri yapabiliyorsun sen. Arkey ne dedi unuttun mu? Sadece 8 saatimiz var. Sadece 8 saat ki 3'ü geçti bile. Vaktimiz azaldı. Şimdi toplanmak için 5 saatimiz kaldı. Hadi. Tamam, sen burada kal. Öl burada. Ben gidiyorum.
Hani birlikte yaşayıp birlikte öleceğimiz sözünü vermiştik.
Birlikte olmazsak yok olacağımızı biliyorum. Yoksa yarım kalırız. Ama karıcığım, burada kesinlikle kalamayız. Yani Arkey...
Kenny, sen hiç gerilme bebeğim lütfen. Hiçbir şey olmayacak.
Bundan gayet eminim. Yarın sabah kenar mahalleli evine nasıl olsa geri döner. Onu o kadar tanıyorum. Ne Arkey'i ne de görevini tamamlamadan bu malikaneyi terk edip gidemez o kenar mahalle güzeli.
Söyler misin lütfen? Onun kalbini mi kıracaksın?
Bana ne yaptığını biliyor musun sen? Evlilik törenlerini tamamlamadı. Evliliğimizle dalga geçti. Ve sonra beni sevdiğini söyledi.
Seni seviyorum.
Ve evlilik törenlerimizi tamamlamak istediğini. Tatlı hayallerle kandırdı beni. Benden her şeyi geride bırakıp onunla evlenmemi istedi. Ve sonra kalbimi kırdı. Hayallerimi yıktı. Ruhumu, özgüvenimi ve kendime saygımı paramparça etti. Her şeyi. Acı çekmem, gülme sebebi olmaya başladı. Ve bunlardan sonra Bay Rishabh Kundra'nın keyfi değişti. Hayatına geri dönmem gerektiğini söyledi. Bana hayatındaki konumumu, yerimi söylemeye bile tenezzül etmedi. Sadece egosu dönmemi istiyordu ve beni zorla evine getirdi. Beni evine hapsetti. Kaçmayayım diye de kelepçeledi. Bay Rishabh Kundra'nın hayatında sadece kendi var. Başkası yok. Beni önemsediğini kabul ediyorum. Yani bana bir şey olursa üzülüyor ama sevdiği için değil tabii. Ya da sorunlarımı umursadığı için de değil.
Bu yüzden ona aynı şekilde cevap vermeliyim. Onun da kalbinin kırılması gerekiyor. Ve benim neler hissettiğimi anlamak zorunda.
Hayır Madhu. Öyle bir şey yapmayacaksın. Arkey bunları yaptı. Çünkü o Arkey. Ama sen Arkey değilsin. Sen Madhu'sun.
Sence bunu yapamaz mıyım ben?
Hayır Madhu. Tanıdığım Madhu, ormanda hayatını bir çocuğu kurtarmak için riske atan Madhu. Ve o sadece kalpleri düzeltmeyi bilir. Onları kırmayı değil. Anladın mı beni?
Hayır Sultan. Beni zayıf düşürme. Ve bunu yapamayacağımı da söyleme. Lütfen.
Sana zayıf olduğunu söylemedim. Gözlerinde zayıflık yok. Kalbinde nefret ve intikama yer yok. Lütfen başka biri olma.
Beni kim bu hale getirdi? Sultan. Arkey yaptı. Arkey her adımda bana ve aileme hakaret etti. Ben onu asla affedemem. Ve asla zayıf kalamam. Onu hataları için cezalandıracağım. Böyle bir acıyı yaşamalı. O evini bir stüdyoya çevirdi. Ve şimdi ona bir ayna göstermek gerek. Onun da bir insan olduğunu göstereceğim. Ve belki de benim sayemde birazcık değişebilir. Belki de insanlara birazcık saygı duyar. Ve ben Arkey'in kalbini kıracağım Sultan.
Peki Madhu, ya senin kalbin?
Benim kalbim mi? Artık kalbimden geriye bir şey kalmadı ki. Kalbim sadece beni hayatta tutuyor. Sultan, bu kalp çoktan parçalandı. Geriye hiçbir şey kalmadı. Bunu anlayabiliyor musun? Lütfen Sultan. Beni zayıf düşürme.
Bana bunu yapamayacakmışım gibi bakma. Çünkü bunu yapabilirim Sultan. Sana bunu göstereceğim. Ben de insanım. Ve ben de çok yaralandım. Bana bu acıyı yaşatana aynısını yaşatmak istiyorum. Ve bunun için biri bana taş kalpli ya da bencil derse de bunu kabul edebilirim. Arkey, kes şunu.
Ne oldu karıcığım? Neden bu kadar endişelendin? Partiyi bitirmene izin vermediğim için mi? Yoksa gizli gizli görüşemediğiniz için mi?
Sultan'la buluşmak için çıktın. Sultan'la Madhu'yu birlikte gördüm Arkey.
Ben kimseyle buluşmadım. Ve o sırada beni ablam aradı. Bana inanmıyorsan telefon kaydına bakabilirsin.
Rishabh?
Anne, bugün olanlar karşısında herkes benim gibi şüphe duyardı. Ondan şüphe ettim, evet. Ama her şey bizi bırakıp gidebileceği kadar basit mi? Hayatımın her anında, hayatımın her köşesinde ona ihtiyacım olduğunu biliyordu o. Ama yine de bunu umursamadı ve evi terk etti. Ama eğer Madhu gerçekten Sultan'ı aradıysa bile ondan gitmesini istemezdim. Onunla tartışırdım. Ona bağırırdım. Ama asla gitmesini istemezdim. Sultan'ın hayatına girmesine izin vermezdim. O benim annem. Sadece benim. Neden bunu anlamıyor ki? Neden hayatımdaki en önemli kişi olduğunu anlamıyor? Madhu? Anne, izin verir misin?
Madhu. Madhu söyle bana. Beni affetmen için senden nasıl özür dileyebilirim? Bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Hatamı telafi etmeye hazırım. Kenny ile Dipali'yi bu evden kovuyorum. Sabaha kadar gitmiş olacaklar. Madhu, her şey yoluna girecek. Merak etme, her şey yoluna girecek. Madhu, her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek Madhu.
Her şey yoluna girecek. Öyle mi?
Evet, yoluna girecek. Madhu, peki beni affettin mi? Madhu, kendimi boğulmuş gibi hissediyorum. Hadi bir yere gidelim. Arabayla çıkalım.
Kaç kere? Ve ne kadar? İşte dünyanın en eski sorusu bu. Daha ne kadar aşkımı sınayacaksın Arkey? Peki daha ne kadar sadece seni sevdiğimi kanıtlamam gerek? Eğer geri döndüysem sadece ve sadece senin için.
Madhu.
Arkey lütfen. Seninle birlikte yaşamak için annemin isteklerine hep karşı geldiğimi biliyorsun. Bu yeterli bir delil değil mi? O gece canımı vermeye hazırdım. Bu da mı yeterli değil? Belki de değildir. Bu yüzden en ufak şeyde bile benden şüphe ediyorsun. Ne istiyorsun Arkey? İnanmanı nasıl sağlayabilirim? Nasıl sağlayabilirim? Nasıl güveneceksin bana? Söyle! Lanet olsun, cevap ver! Lütfen Arkey. Sakın bana güvenmediğin sürece yanıma gelme. Artık güvenini kazanmak için tek bir yolum kaldı. Tek yol.
Ben öldükten sonra bu eve sadece ve sadece senin için gelmiş olduğuma inanacaksın.
Madhu. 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 Ne yapıyorsun sen? Ha? Nedir? Sen delirdin mi? Sana o gece terasta bir daha hayatını riske atmamanı söylemiştim, öyle değil mi? Bir kere de anlamıyor musun? Neden sürekli tekrar etmem gerekiyor?
Daha kaç kere sana olan aşkımın gerçek olduğunu kanıtlamam gerekiyor acaba? Arkey o gece hayatımla ilgili değildi. Sadakatimle ilgiliydi. Daha kaç kere benden şüphe edeceksin Arkey? Sen şimdi bile senden bir şey sakladığımı düşünüyorsun. İşte bu yüzden bileğimi kesecektim.
Kes sesini Madhu.
Neden susayım? Söylediklerim yanlış mı? Neden Arkey? Neden yanlış peki? Neden sürekli şüpheleniyorsun ha? Neye dayanarak? Her 5 dakikada bir aşkımı kanıtlamam için sana delil mi sunmam gerek? Söylesene.
Madhu, bu çok basit bir şeydi. O adam partiye geldi ve onu senin davet ettiğini söyledi. Ne yapabilirdim ki? Söylesene. Ha?
Sen bir kocanın karısı için yapacağı şeyi yapmalıydın. Bütün hayatını senin için bırakan karına güvenmen gerekirdi. Bana güvenmen gerekirdi Arkey, güvenmen.
O kadar kolay değil Madhu. O sırada her şey sana karşıydı. Bütün deliller aleyhineydi. Benim yerimde olsaydın sen ne yapardın?
<laughs> Arkey, eğer senin yerinde olsaydım.
Madhu, bak, söylediklerimin hepsi yanlıştı, tamam mı? Hayır, hayır, davranışlarım da öyle. Hepsi yanlıştı, hepsi. Senden özür diliyorum Madhu. Madhu dinle, kalbimi dinle lütfen Madhu. Ben sana tamamen güveniyorum Madhu. Göğsümde atan kalbimin sesinden bunu anlayabilirsin Madhu. Madhu, sana çok şey yaşattım ve sen hepsini unuttun ama bu küçük olayı unutamıyorsun bir türlü. Neden Madhu? Neden unutamıyorsun? Madhu. Madhu, sen beni bırakamazsın. Ve gitsem bile seni bu eve geri getiririm. Beni sevmek istemiyorsan sevme. Affetmek istemiyorsan affetme. Ama sen hiçbir yere gidemezsin Madhu.
Neden Arkey? Neden?
Neden bunu soruyorsun Madhu? Sadece ve sadece bana ait olduğunu biliyorsun.
Ne demek bu Arkey? Söyler misin bana? Ne demek istiyorsun? Ha? Bu delilik, bu tutku, inat mı, ego mu, ne? Nedir bu? Bay Rishabh Kundra, sonsuza dek senin olacak imzan değilim. Ben Madhu'yum ve adım Madhu çünkü ben farklı bir insanım. Duydun mu beni? Söyle bana, ben insan mıyım? Ha? Cevap ver. Nedir bu? Delilik mi, tutku mu, ego mu?